Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün seralarımızda oturuyoruz. Hava güzel değil. Yani güneşli ama bayağı soğuk. Eksi 4, eksi 5 derece dışarısı. O yüzden içerisi tam bir böyle ev ortamı gibi sıcak ortalama. Şu an güneş de vurduğu için 15-16 derece civarlarında güzel bir sıcaklık var içeride. Yani kanalımda olan bir video, maliyet videosu bayağı 3 sene oldu galiba. İlk YouTube'a başladığım yıllarda çekmiştim. O zamanlar biraz da böyle hem işler fazla yoğun değildi. O yüzden sürekli videolar atabiliyordum. Bir maliyet videosu çekmiştim. Bazı arkadaşlar bayağı yorumlar atıyorlar. Yeni maliyet videoları gelsin. Yeni maliyet ne kadar da amorti eder, ne kadar sürede verdiğimiz parayı çıkartır tarzında yorumlar atıyorlar. Ben de tekrardan bildiğim kadarıyla, yani son piyasada yani duyduğum rakamlar üzerinden size tekrardan bir maliyet ortalama böyle üstün körü bir ne kadara mal olur, ne kadar sürede amorti eder kendine, bu tarzda bir video çekmek istedim arkadaşlar. Malum kış ayındayız. İşlerimiz de yoğun değil. Yaz gelmeden, işler yoğunlaşmadan çekmek istedim. Ben bu sera yaptıralı 3 seneye geçti arkadaşlar. 3-4 sene oldu. Burası benim tam 1500 metrekare. 50 metre uzunluğu. 5 tünelimiz var. Her tünelimiz 6 metre. 6 kere 5 30. 5 kere 3 15. Tam 1500 metrekare bir seranın içinde bulunmaktayım şu an. Galvanizli demirden yapılmış bir sera arkadaşlar. Ben bu serayı yani 3-4 sene oldu. Yani tam olarak tarihini hatırlamıyorum ama o zamana toplamda 78 bin liraya mal etmiştim arkadaşlar. Bütün her şey içerisinde. Tabi o zamanlar tabii her şey daha pandemi olmamıştı. Ortalık daha böyle daha yeni yeni. Hatta çok iyi hatırlıyorum. Ford Focus bir araç almıştım o zaman ben 80 bin liraya. Onu satıp burayı yaptırmıştım arkadaşlar. Ben sattıktan sonra zaten araba piyasası uçtu, pandemi falan derken bayağı artık ondan sonra eski düzenler kaçtı arkadaşlar. O günler güzel günlerdi. Neyse, konumuzdan sapmayalım. Dediğim gibi o zaman ben toplamda 78 bin liralık bir bütçeyle bu serayı tamamlamıştım arkadaşlar. Seranın kurulumu bizim burada Amasya'da bir firma vardı. Onlar tarafından gerçekleştirilmişti. Çoğu arkadaş da soruyor, firmanızın numarası nedir falan. Artık arkadaşlar maliyetleri yüzünden firmalar da artık Pek fazla rövanş göstermiyor bu işe, sera yapım işine. Çünkü sıfır maliyetleri aşırı derecede arttı arkadaşlar. Yani neredeyse yani o zamanki sattığım aracın fiyatıyla yani yarış ediyor gibi. Ondan bir tık daha aşağı olsa aşağıda da olabilir yani. Öyle düşünüyorum. Şu an benim o sattığım araç ortalama bir 800 bin lira falan yapsa bir dönüm sera da şu an ortalama dediğim gibi 600-700 1,5 dönüm sera bulur yani arkadaşlar. Çok rahat bulur. Hatta geçebilir bile. Yani sıfır yaptırırsanız her şeyle beraber geçebilir bile. Dediğim gibi o zaman ben 78 bin liralık bir bütçeyle bu sera yaptırmıştım arkadaşlar. Hatta naylonunu Antalya'dan getirtmiştik. Çünkü burada bayağı bir fiyat farkı çıkmıştı. O zaman ben burada bana 20 lira demişlerdi. Naylonun kilogram fiyatına, bu Vatan olarak geçiyor. Markası Vatan, İstanbul Sera değil. Mikronu yüksek olduğu için bir tık daha pahalı. Vatan bir tık daha iyi yani İstanbul Sera'ya göre falan. O zaman ben 13 lira 14 liradan Antalya'dan o klipslerle beraber getirmiştim arkadaşlar. Burada klipslerin top fiyatını 300 lira demişlerdi o zaman. Ben oradan 150 liraya getirmiştim yarı yarıya. Orada bayağı bir karım olmuştu arkadaşlar. Tabii bu tür işlerin yani nerede çok fazlaysa orada daha haliyle daha fazla hesaplı oluyor. Yani Antalya'da biliyorsunuz dünyanın ileri gelen örtü altı seracılık anlamında yani önde gelen yerlerinden birisi dünyanın. O yüzden orada bir tık daha hesaplı oluyor arkadaşlar bizim buralara göre. Pek fazla seracılık yaygın değil bizim bu Amasya bölgesinde oraya göre yani. Şu an ortalama arkadaşlar ben bundan 3-5 ay önce gittiğimde ortalama bir dönüm seranın maliyetini 600 bin lira demişlerdi. İçinde işte o naylonu, klipsi, demirleri falan yapımı hepsi 600 bin lira demişlerdi arkadaşlar. Şu anda yani bulunduğum sera 1,5 dönüm. Yani 1,5 dönüm serayı ortalama yani bilmiyorum da arkadaşlar 800 bin liradan aşağı yapacaklarını düşünmüyorum. O yüzden fiyatlar bayağı yükseldi. Bayağı bayağı neredeyse 10 katına çıktı arkadaşlar. O zaman da bir maliyet videosu yapmıştık. Ne kadar da kendini amorti eder, ne yapar tarzında. Yine şöyle üstünkörü bahsetmek istiyorum. Yani şu an benim bu seram 1,5 dönüm arkadaşlar. Ben buraya genelde ortalama salatalık dikiyorum. Bu seramda salatalık güzel oluyor. Diğer seralarda domatesim güzel olduğu için öyle bir ayrım yaptım arkadaşlar. Yani biz salatalık üzerinden gidelim. Diyelim bu seraya 1,5 dönüm seraya salatalığımızı diktik. Tabi seramızı kurduk. Bir 800-900 bin lira para harcadık. Haliyle sonuçta bunun damlamasını yapacaksınız. Dediğim gibi ıvırı zıvırı telleri var. Tellerini çekeceksiniz derken biraz yani haliyle çıkıyor birkaç masrafta. 800 bin liraya yaptık diyelim. Tabii ben biraz tahmini konuşuyorum. Ama dediğim gibi buçuk dönüm seraya da 700-800 bin lira aşağı yapmazlar arkadaşlar.
Diyelim tamam yaptık, 800 bin lira para harcadık. Salatalığımızı da diktik arkadaşlar. Tabii ki bu salatalık da bedavaya gelmiyor. Geçen sene salatalığın tane fiyatını 20 liradan almıştık arkadaşlar. Bu sene de 30 lira olur diye düşünüyorum ben. <clears throat> 30 lira fide fiyatı olsun. Buraya ortalama ben 5000 köke yakın salatalık ekiyorum arkadaşlar. 5000 kök salatalık ektiğimizi farz etsek 30 liradan 150 bin lira sadece bir ürün fide masrafı oluyor. Tabii bunun gübresi, ondan sonra tabandan gübresi, ilaçları falan derken arkadaşlar şöyle bir düşüneyim. 1,5 dönüme gübresi olsun, şey olsun. Bir 40-50 bin lirada gübre ve ilaç masrafınız olur arkadaşlar. Ben sadece sezonluk, salatalık sezonu için bahsediyorum. Şurada bir 4-5 aylık sezon için bahsediyorum. Yani ortalama 200 bin lira daha bu seraya para harcarsınız. Yani ben yapmış olsam 200 bin lira daha harcardım. Yani etti mi size 1 milyon arkadaşlar. 800 bin lira sıraya verdik. 200 bin lira da içinde o sezonda kazanacağımız ürün için harcadık. 1 milyon. Tabii bunun yakıt masrafı var. İşçi çalıştıracaksanız işçi masrafı var. Bunlar artık işin bir tık dışında tutuyorum. Tabii o şimdi herkes için aynı olmayacağı için. Mesela benim kaldığım yer benim seralarıma uzak olduğu için ben sürekli gelip gidiyorum. O yüzden tabii bu sera yapan kişi evin yanında da yapabilir. O yüzden ben bunları saf dışı bırakıyorum. Belki de ailesi kalabalıktır. Abileri, kardeşleri, ablalar derken işçi çalıştırmayabilir. Tabii o da bir maliyet haliyle kendi halinde yevmiyesini hesaplarsın falan ama ben bunu dışına tutuyorum arkadaşlar. Ortalama 1 milyon harcadık arkadaşlar. Şimdi ortalama bir dönüm bir seradan ben kendi burada yetiştiğim ürüne göre hesaplıyorum. Bir dönümden ortalama 20 tona yakın şey alıyoruz arkadaşlar. Salatalık alıyoruz. 20 ton olmuyor da 17, 18. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben bir sezonda ortalama buradan 27, 28 ton, 30 ton diyelim arkadaşlar. Düz hesap, fazla hesaplayalım. 30 ton salatalık çıkarttığımızı düşünsek arkadaşlar. 1,5 dönüm seradan. <clears throat> Geçen sene ortalaması 15 liraydı arkadaşlar. 15, 16 o civarlardaydı. Yani 30 ton bir salatalık çıkarttığımızı farz edersek arkadaşlar. Bunu da ortalama geçen senenin fiyatlarına göre hesaplıyorum ben bunu. Ortalama 15 liradan toptan verdiğimizi düşünürsek salatalığı yaz sezonunda arkadaşlar 30 tonluk bir salatalığın bize getirisi 450 bin lira olur. Şöyle de bir durum var. Tabii ben bunu geçen seneden hesaplıyorum. Bu sene de hadi diyelim 20 lira olsun arkadaşlar. Ben 20 liradan hesaplayayım size. Yani en iyi şekilde şey yapalım. Çünkü ben hale mal götürmüyorum. Malımı kendim eritiyorum. Kendi pazarcıma toptan dağıtıyorum. Bunların hepsi bir etken arkadaşlar. Hepsini böyle yani şimdi hale götürseniz haliyle biraz daha düşük olacaktır fiyatlar. O yüzden ben kendi açımdan hesaplıyorum şu an maliyetleri. 20 liradan sattığımızı farz etsek 600 bin lira para yapar arkadaşlar.
Bunun zaten <clears throat> 200 bin lirasını biz şeye çıkmıştık. Fide parası, gübre parası. Yani ortalama bir 400 bin lira para ki o da kalacağını düşünmüyorum. Çünkü araç kullanacaksın, ürünü getireceksin, götüreceksin, ilaçlar olacak falan derken işçi çalıştıracaksın. O bile kalmıyor arkadaşlar. Yani biz bir yaz sezonunda ortalama elimize <clears throat> 300 ya kalacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü hani maliyetler cidden bayağı yüksek. Yani 300 bin lira kaldığını farz edersek yazın bunu yaptık. Kışında gittik seramıza marul ektik. Bu seraya ortalama 8.000. Hadi diyelim 10.000 tane ekelim. 10.000 tane marul ektik arkadaşlar. Ben biraz daha böyle marul iri olsun diye aralıklı ekiyorum. Biraz daha geniş yapıyorum arasını. Hadi 10.000 tane ekelim. 10.000 tane marul ektik. <clears throat> 20 liradan da marulu toptan verdiğimizi varsayarsak ki ben yeni sezon için bahsediyorum. Tabii bu değişebiliyor. 15 lira da olabilir, 10 lira da olabilir. Yani benim şu an yapmış olduğum maliyet hesaplamalar arkadaşlar maksimuma göre hesaplıyorum ben. Hani bazı arkadaşlar <laughs> yorumlarda yazabilirler. Yani abartma o kadar da marul o kadar yüksekten satamazsın veya salatalık o kadar çıkmaz. Ama ben kendi açımdan konuşuyorum. 20 lirada marul sattığımızı düşünürsek arkadaşlar 10.000 marul da ortalama 200 bin lira yapar. Tabii bunun da bir 50-60 bin lirası maliyet olacaktır. Haliyle fide parası, ekim parası falan derken ilacı, gübresi ortalama 150 bin lirada buradan kaldığını varsayarsak yani senelik ortalama 450 bin lira gibi bir rakam 1,5 dönüm seranın bırakacağını düşünmüyorum ama yaptığımız hesaplarda onu gösteriyor. 400 bin lira desek ortalama kendini 2,5-3 sene civarında amorti ediyor arkadaşlar. Bu da böyle maliyetleri minimize ettikten sonra, ben işçi maliyetini içine koymadım, yakıt maliyetini içine koymadım. Bunları da hesap edersek dediğim gibi 3 senede falan 1-1,5 dönümlük sera kendini amorti edecektir. O senelerde yaptığımız hesapta 1,5 senede kendini amorti ediyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o zamandan bu zamana alım gücü de düştüğü için, maliyetler çok yükseldiği için yani artık 3 senede minimum 3 senede kendini amorti edecektir arkadaşlar. Yani ben şu an sadece kabaca bir hesap yaptım size. Tabii bu hesabıma katılanlar olur, katılmayanlar olur. Sadece ben bana bu soruları soran arkadaşların aklında belli bir hesap, ortalama bir hesap oluşsun diye size bunları anlatmak istedim arkadaşlar. Dediğim gibi kafanıza takılan başka sorular olursa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.